Ulan adam akıllı bir uyutmadınız ya. Bir uyumak istiyorum. Ne bu gürültü?
Oha!
Bunu hangi insan yapmaya teşebbüs etti acaba? Ah, bizimki orada. Selamun aleyküm mümin kardeşim.
Aleykümselam ve rahmetullah aziz, mümin, temiz, pak kardeşim.
Şimdi kardeşim sana bir soru sormak istiyorum. Bu koskoca gördüğün gökdeleni niye yapmaya teşebbüs ettin?
Bu sualini hikmetle şöyle değerlendirip ve şöyle cevaplandırmak isterim ki bu görmüş olduğun sütun benim dünyada ilk doğduğum yerdir ki burayı muhafaza altına almak istedim.
Ne diyor bu?
Hem burası bana bir nur olsun hem rehberlik etsin istedim. Aynı zamanda bu sütun şunu temsil eder ki Allah'ın birliğini temsil ettiği gibi aynı zamanda sütunun üstünde gördüğün şemsiye de Allah'ın himayesini temsil eder. Ve buralardaki etrafındaki nurlar ise Allah'ın tevhidinin nurunu temsil ederken etrafındaki hafif karaltı ise şunu temsil eder. Allah'ın himayesi her yeri kuşatır. İşte bunun hikmeti budur.
Bir şey soracağım. Sadece yapma sebebini açıklasan olmuyor muydu? Senin.